Emre Kongar, Suriye'de korkutan Alevi katliamı. Herkesin kimliği mukaddestir. Herkes kendi kimliğini belirlemek hakkına sahiptir. Herkes başkasının kimliğine, kendi kimliğine gösterilmesini istediği saygıyı göstermek zorundadır. Laik devlet herkesin kimliğini korur. Kimlik ayrı, vatandaşlık ayrıdır. Herkes elbette kimliğini koruyarak vatandaşlığını değiştirebilir. Yukarıdaki bu ilkeleri aklımızda tutalım ve bireyin kimliğinin oluşması konusundaki gerçeklere bakalım. Kimlikler genellikle bireylerden bağımsız olarak doğdukları yere, anne ve babalarına ve içine doğdukları topluma bağlı olarak doğuşta belirlenir. Kendi kimliğini sonradan reddetmek ya da değiştirmek genellikle inanç alanında görülse de ırk, milliyet ve cinsiyet alanlarında çok yaygın değildir. İnanç alanında değiştirmek de genellikle bütün inançları reddetmek biçiminde görülür. Elbette dünyadaki son siyasal değişme ve gelişmeler bağlamında artık kimlik korunarak vatandaşlık değiştirmek olağan hale gelmiştir. Bugünkü demokratik ve laik devletlerin vatandaşlarının kökenlerinde bile soyadlarında belirlenen aile kimlikleri yatar. Çünkü aile ilk egemenlik ve kimlik alanıdır. Aile büyür, aşiret bir egemenlik alanı ve kimlik olur. Aşiret büyür, beylik, dükalık yeni bir kimlik olur. Beylik büyür, imparatorluk, padişahlık bir kimlik olur. İmparatorluk parçalanır, laik demokratik ulusal veya laik demokratik federatif devlet olur. Yepyeni bir kimlik daha eskisine ilaveten vatandaşlık olarak ortaya çıkar. Ama bütün bu süreç sırasında din, mezhep, hatta kimi zaman tarikat egemen siyasal gücünü elinde bir araç olarak kullanılır. Ekonomik, toplumsal ve siyasal gelişmelerini tamamlayarak bütün kimlikleri kucaklayan laik ve demokratik devletlerini kuran ve kendilerinin gerisinde kalan toplumları sömürerek gelişen emperyalistler, bu sömürülerini sürdürmek için sömürdükleri geri ülkelerdeki kimlik kavgalarını kışkırtırlar. Bugün Kuzey Avrupa'da, Ukrayna'da, hem Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da, Libya'da, Irak'ta, Suriye'de olan budur. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın kabulünden sonra bu çağdaş, laik ve demokratik sosyal hukuk devleti atılımını engellemek isteyen içerideki işbirlikçilerinin ve emperyalizmin bin dokuz yüz yetmiş beşte kurdurdukları birinci Milliyetçi Cephe hükümetiyle başlayan elli yıllık son kimlik bölücülüğüne dayalı siyasetin arkasındaki olgu da budur. İstiklal Savaşı sırasındaki hilafetçi ve tarikatçı isyanların, Şeyh Said ayaklanmalarının, Kahramanmaraş, Çorum, Madımak katliamlarının, Sovyetler Birliği'nin on beş, Yugoslavya'nın yedi ülkeye bölünmesinin arkasında da bu süreç yatmaktadır. Bu süreç Türkiye'yi bugüne kadar bölememiştir ama Irak, Libya, Afganistan ve Suriye olaylarından sonra yakın tehdit olarak artık bizim de ensemizdedir. İktidar Suriye'deki Alevi katliamını durduracak bütün önlemleri derhal almalıdır.